Merakla beklediğiniz yarışmanın birinci bölümünü geçen hafta izlettik sizlere. Herkes de ah ne memnun ne memnun efendim. Koş Kazan'ın ikinci bölümüyle bugün yine sizlerle birlikte T V beş Ege'de olacağız. Sizler bunu izlerken biz de merakla, keyifle izliyor olacağız efendim. Ve bu hafta Ödemiş Sınav Koleji'nin katkılarıyla size ne yapacağız? Ulaştıracağız bu yarışmayı. Ve bu yarışmanın özel bir e, yarışmacısı var bu hafta. Kendi yarışmak istedi. Normalde böyle bakıyoruz, buluyoruz ama bu yarışmacımızla biz bir röportaj gerçekleştirmiştik ve engelli bir çocuğu vardı. Hatta o gün çocuğuna veresiye döner almıştı, tavuk döner almıştı ve çok etkilenmiştim. Yarışmak istediğini belirtti. Kırar mıyız hiç efendim? Dilek Hanım biraz sonra sizlerle burada birlikte olacağız. Onunla yarıştıracağız. O zaman Koş Kazan'ın ikinci bölümü başlasın. Ödemiş Sınav Koleji biliyorsunuz Ödemiş'te bir fark yaratıyor. Az sonra yarışmacımızla buradayız. Efendim yarışmamızın işte ikinci yarışmacısı, biliyorsunuz geçen hafta ilk bölümü çekmiştik ve müthiş izlenmişti. Müthiş olumlu tepkiler almıştık. Bugün de e, daha önce röportaj yapmıştım ben sizinle ve beni çok etkilemişti. Hanımefendi dedi ki ben yarışabilir miyim? Elbette yarışabilir tabii ki. Tanıyalım mı sizi?
Ben Dilek Deveci.
Dilek, e, yaş kaç?
elli iki.
Hay maşallah Dilek abla. <laughs> Dilek abla, e, dönmedi mi daha babası?
Dönmez artık, o gitti. Dönse de kabul etmem ki zaten artık.
Engelli çocuğunu bırakıp gitmişti. Sen öyle söylemiştin ve ben uzun sürede etkisinden kurtulamamıştım onun. Hiç arayıp sormuyor mu Onur'u?
Yok. Baba olarak bir çift çorap bile almadı ona daha bu yaşında. Yani hani arkadaş çevre alıyor, o almıyor.
Onur kaç yaşında?
iki bin on birli işte, on bir yaşında.
Okula gidiyor mu?
Özel eğitime gidiyor. Bir de Fatih iş eğitim uygulamaya gidiyor. Normal okula gidemiyor maalesef.
Bugün Onur'un şansına yarışacaksın sen.
Evet.
Şimdi bak ben on beş tane e, ürün var burada. Yazdım buraya. Sonra göstereceğim sana zaten yarışmadan sonra. Atıyorum bir kilo ıspanak var, bir kilo ne bileyim üç kilo soğan var, bir kilo kıyma var, bir kilo et var. Ne denk gelirse sen numara söyleyeceksin.
Tamam.
Sınav Koleji'nin katkılarıyla efendim. Ödemiş Sınav Koleji benim çok kıymetli bir arkadaşım sevgili Levent, e, kolejin sahibi. E, çok yardımsever bir insan. Bugün de onun katkılarıyla programı ulaştırıyoruz. beş dakika süren var. Bu beş dakikada numaralardan söylediklerini alacaksın. Ben inanıyorum ki hızlı koşarsın.
Evet, koş.
Onur'la beraber mi koşacağız bugün?
Evet.
Ben ona mukayyet olurum, merak etme sen. O zaman şimdi süreyi başlatacağım. Listeyi de dur bir hazırlayayım. He. Liste de hazır.
Hangi numarayla başlayacağız? Ben direkt ona, onu söyleyeceğim. Neden on bir?
Ya iki bin on bir doğumlu olduğu için on bir şans, şans getirsin diye.
iki bin on birde Onur'un şansına Dilek ben sana altı yüz lira veriyorum.
Evet.
Ödemiş Sınav Koleji'nin katkılarıyla bir kere daha üstüne basa basa söylüyorum. Ee, on bir numarayla başlayacaksın. Hazırsan üç kilo mandalinayla başla. Başla. Allah. Vallahi burada olduğunu bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Kaç lira mandalina? Muz on beş, mandalina on iki buçuk. Bu nasıl iş? Bu on beş lira mı? Aa, bu on beş lira. üç kilo mandalina ile başlayalım. Onur, Onur mandalina alıyoruz sana. Onur, Onur. Hayır, annene eziyet yok. Hadi, hadi. Çocuğu bırakacak yer bulamadık değil mi?
Yok, bakacak kimse yok.
Tamam. Hadi ondan sonraki numaranı söyle.
dokuz.
dokuz mu? Söylüyorum. Yarım kilo kıyma. Eyvah, nereden bulacağız? Yarım kilo kıyma.
Very much time to rest.
Hayır, koş koş, bak bu tarafta var.
It goes right when you go left.
Koş, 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 koş.
It's more than you can digest, but nobody's gonna die if you say you need some time to step back and clear your mind. Oh, yeah, yeah, everyone will be fine. All you need to know is all you gotta breathe, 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 breathe.
Yarım kilo kıyma, çabucak, çabucak, çabucak.
Let it go and let it be.
Hadi, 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 hadi. Bak, Onur'a çok güzel, Onur'a çok güzel köfte yap, tamam mı? Emre abisi çeksene bize Emre abisi. Sen köfte seviyor musun? He? Hadi, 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 hadi. Numara söyle. Numara söyle. Beş. İki kilo elma alacağız. İki kilo elma alacağız.
You're gonna realize that's what life is all about.
Hadi, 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 hadi.
You just gotta breathe, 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 breathe.
Sen parayı al, ben koyarım onu, hadi.
Let it go and let it be, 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 be. Yeah, I hope that you're listening.
İki kilo elma, çabuk, çabuk, çabuk.
There's only one thing you know you gotta do.
Hadi, hadi, hadi. Sonraki numarayı söyle bana. Sonraki numarayı söyle.
Sonra beş.
Beş. Kız söyledin ve elmayı söyledin, hadi seç.
Ondan sonra yedi.
Yedi söylüyorum. Bir kilo muz.
Peki buradan alamam.
Dur paranı al. Al al buradan al hadi. Onur. Yoruldun mu Onur? Yoruldun mu? Ama bana niye vuruyorsun? Altı söylüyorum. Bir tane karnabahar, koş. Koş. Aa, bu daha heyecanlı oldu bu yarışma gerçekten.
You wish you could hit erase, but you aren't lucky that way. Oh no, nobody's lucky that way.
Numara söyle bana.
But I want you to stop You are.
Bir mi? iki kilo soğan. Yok bir iki kilo domates. Domates koş. iki kilo domates.
No need to raise the bar when you're feeling low.
Alalım alalım alalım.
Oh, you gotta breathe, breathe.
Alalım. Domates alıyor annen. iki kilo domates. Annene sarıl, sarıl annene, sarıl, sarıl annene, sarıl. Sarıl. Numara söyle. Üç mü? Bir kilo ıspanak. Al, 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 al buradan al. Hadi. Bak bu yarışmanın da şansı bu. Aynı tezgahtan alabiliyoruz artık. Ay. Yemin ediyorum koş kazanda bu kadar koşmamıştık biz.
Time to rest.
Hemen numara söyle.
Right when you go left,
Numara söyle. Altı. Aldık karnabahar. Çabuk söyle. Süre bitiyor. On. Üç kilo patates. Ama süren yetmezse alamıyoruz, unutma.
and clear your mind.
Sana söylüyorum son yirmi saniyen koş.
Yeah, everyone will be fine. All you need to know is all you gotta breathe.
Dilek süre bitti. Dilek, Dilek. Dilek süre bitti. Yemin ederim beni de bitirdin bak. Bak beş dakika geçti. Yalnız Onur bana sürekli vurdu sevgisinden mi acaba?
Evet. Seviyor.
Sevdiklerine mi böyle yapıyor?
Aynen.
Ödemiş Sınav Koleji'nin katkılarıyla Koş Kazan'da bugün Dilek'le yarıştık. Ve Onur için yarıştı. Onur engelli bir çocuğumuz ama babası terk etmiş gitmiş onu, biz yanındayız her zaman. Bakalım kaç lira harcamışsın? iki yüz, iki yüz on, iki yüz altmış, üç yüz on, üç yüz altmış, üç yüz seksen, üç yüz doksan beş. Aa sen iki yüz beş, iki yüz beş liralık alışveriş yaptın maşallah.
iki yüz beş lira.
Bak şimdi karnabahar aldın, mandalina aldın, elma aldın, domates aldın, muz aldın, ıspanak aldın, kıyma aldın. Afiyetle köfte yapacak. En önemli patatesi de alamadım. Alalım mı? Alalım mı? üç kilo patates alalım mı? Verin bize üç kilo patates, alıyoruz işte.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Patates bugünlerin en pahalı ürünlerinden. Seviyor mu?
He, kızartma günde üç öğün versen yer.
Aa, biz üç kilo patatesini alıyoruz. Ödemiş Sınav Koleji'nin katkılarıyla bugün Dilek'le birlikteydik. Onur'la birlikteydik. Yarışma burada sona eriyor. <laughs> Haftaya görüşmek üzere.
Yapma annem.
Hadi bir bay bay yapın bakayım. Bay bay.
Yeah, all you gotta do is breathe, breathe, breathe. Yeah, let me hear you breathe, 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 breathe.